Arkadaşlar, dün akşam bir hadis-i şerif okudum. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: "Ma leha raculun bil livat illa evratehullahul übnete." Bir adam livata yapar, ters ilişkide bulunursa kesinlikle Allah onda, yani übne ne demek? Az buçuk tahmin ettiğiniz erkeklere meyil meydana getirir. Yani bu artık kadınlardan da zevk alamaz. Bu duruma gelir. Allah muhafaza eylesin. Ama bakın bir şey söyleyeyim mi? Bu livata dediğimiz şey sadece erkek erkeğe yapılan değil. Erkeğin kadınla yaptığı da bu livata. Ondan sonra bir daha kadından zevk almaz. Ne kadar tehlikeli bir şey ya. Bir de şu hadisi şerif bu minvalde Resulullah Efendimiz buyurdu ki: La teznu, sakın ha zina yapmayın. Fetezhebe lezzetu nisaikum. Kadınlarınızın lezzeti gider. Bu iki hadis-i şerifi düşünebiliyor musunuz mu? Şu anda bir adam karısını aldatsa veya karısı kocasını aldatsa bir daha kocasından veya karısından lezzet alamayacak. Ne kadar tehlikeli ya. Ondan sonra bunların hayatları zindan, çoluğu çocuğu varsa perişan bir durum. Allah lezzeti alıyor yani. Dünyadayken çekeceği sıkıntıya bak. Livata yapsa yine lezzeti gidiyor. Allah Allah. Yani bunları böyle düşününce geleceğe dair çok büyük sıkıntı görüyorum yani.